1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oyun lezzetinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle Photoshop'ta nasıl video resim düzeltilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Photoshop'a giriyoruz, düzenleyiciye tıklıyoruz ve buradan bir arka plan, Google'da yazarsanız arka plan oradan seçebilirsiniz. Ben yeşil bir arka plan seçtim. Şimdi burada nesne, yani ikinciye basıyoruz. İkinciye. Sonra fotoya, buna tıklayıp fotoya basıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi buradan bir pınıcı şekil pınıcı şekil, evet bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pınıcı o demek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanlarında beyaz bir şey yok. Bunu yüklemek için böyle şekilleri mesela yazıyorsunuz ki Mount and Blades var, band pınıcı, sonra yazıyorsunuz Minecraft pınıcı. Böyle arkadaşlar pınıcı burada böyle kareler oluyor. Bunlar olmazsa bu pınıcı değil. Şimdi böyle istediğiniz gibi bunları koyuyorsunuz. Ad yazmak için metin, buna tıklayıp oyun lezzeti mesela ben yazdım. Bu yazının rengi, ben bu rengi dedim. Bu böyle oluyor. Bence kötü. Bu iki kat olması gerekiyor. Bu da ikinci katının rengi mesela. Şimdi tamam basıp buradan mesela bir koyuyoruz. Buradan da nasıl olacağını seçiyoruz. Arkadaşlar şeffaflık da mesela, bir dakika, şeffaflığı da düzenleyebiliriz. Şeffaflık nasıl? Arkadaşlar yeni bir, mesela bunu yeniden koyalım. Orada şeffaflık pınıcığını koyunca oluyor. Şimdi bakın. Evet, şeffaflık bakın arkadaşlar.
Bakın böyle. Arkadaşlar şimdi PNG hangi bütün oyunlarda var Google'da PNG'lar. Onları oyunun adını yazıyorsunuz ve sonra PNG yazıyorsunuz karşısından. Evet. Arkadaşlar böyle de düzenliyorsunuz. Sonunda mesela şimdi kapak şekillerine burada dikkat ediyoruz. Kapak şekillerini kaydedeceğiz. Şimdi evet. Şimdi bakalım kapak şekillerine. Kapak şekilleri. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hard Games kanalına abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.